Selam dostlar, ben Süleyman. Yepyeni bir Clash of Clans bölümüne karşınızdayım dostlarım. Bugün sizlerle birlikte yeni bir lig başladı. Daha birinci gündeyiz. 18 dakika kalmış. Hemen savaşı yapalım. Buradan baskın madalyasını aldım, topladım. Hero'lar tamam. Ordu güçlendirme, kahraman güçlendirme bastım. Bu arada bir tek bizim savaş hakkımız kalmış. Gene savaşı kazanmışız ama nereye saldıracağım? 12. Yani 12 boş bir öbürlerine saldırmışlar. O zaman 12'ye saldıracağız. Rakip aslında bayağı güçlü. Mesela benim karşımda belediye binası 17 var ama yine nasıl yenmişiz, helal olsun bize. Şöyle yapalım. Tamam. Aklımda bir fikir var. Güzel. Gerçi hava soğuması diye buraya gidecek ama olsun. Bir tane balon. Bir tane şey. Bir tane de bundan. Şu tarafta indirirsem güzel. İki tane de klon. Bir tane daha görünmezlik. Güzel. Güzel. O zehir büyük kulesini aldık oradan. Sakın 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 bak. Şu normal okçular hemen sağa sola dağıldı da. Tamam, çok sorun değil. Sakın. Sakın. Son hakkımı da kullandık. Ya o tazı köpecikleriyle uğraşmayın ya. Belediyeye sıkın be oğlum. Salak salak şeylerle uğraşıyorlar ya. Salak salak şeylerle uğraşıyorlar ya. Allah mal mıdır nedir? Şuradan buz büyüsü devam. Ya bir tane vurun lan şuna. Bak geldi ta dengesiz yerde donacak indi. Şöyle bir özellik basalım. Çok güzel. Hava savunmasını aldık oradan. Yukarıdan saldıracağım. 1, 2, 3 diye bıraktım. Çevreye. Şuraya bıraktım. 4 tane de buradan. Ortaya. Şampiyon arkasına. Kral arkaya. Biraz şuraya. Kraliçe güzel gidiyor. Aslanım kraliçe. Haydi kraliçe. Yürü be kraliçe. Aldın gibi, aldın gibi, aldın gibi. Korucunun özelliği patlattım. Çok iyi. Hadi belediyeyi al, belediyeyi al. Boş ver şampiyonu, boş ver. Şampiyonu boş ver ya. Allah'tan şampiyon aldı da. Belediye alsa daha güzeldi. Patlamayacaktı en azından. Olsun. Aldık, üşüdük herhalde. Şaka gibi ama üşüdük.
Evet. 58 saniye var. 56 oldu. Şampiyon yaşarsa devam eder. Güzel. Şifacı ona bakıyor şu anda. Koruyucu da onu takip ediyor. Müthiş. Ejderler onu alıyor. Gelir. Çok arkada kaldın ya. Tamam, üçledik bu arada. Güzel. Son dakikalarda 37. yıldızımızı attık. 37-30 yendik ilk savaşı. Bu geçenlerde de bir tane video atmıştım, hatırlıyorsunuz. Klan oyunlarını falan topladıydım böyle. Zaten sadece bu hesapta kalmıştı. 23 saat mi ne kalmış bu hesabında? Yani daha doğrusu klan oyunların bitmesine. Buradaki şeyi de toplayacağım. Zaten inşaatçıların hepsi de boşalmış. 37. Sıralamaya baktığımız zaman 42 ile birinci bir tane var. Maşallah. Sonra 15, 40. Biz üçüncülüyüz. 14 bunlar da. 35, 37, 33. Fena değil yani. Fena değil. 6 inşaatçımızın 6'sı da boş. Şöyle geldim. Araştırma iksiri aldım şundan. Bir tane alalım. Engel küreye. Al babali al. Buradan taş alacağım. Ya da duvar yüzü. İnşaatçı iksiri buradan. Tamam. En iyisi bence. Kara iksir sonra da bakarız. Şuradan bunu alacağım gibi ama altın mı seçsem, yok. Bunu seçeceğim. Yok, sakın sakın. 100 taş alacaktım az kalsın. Şöyle yapalım. Yok mu lan az çok bir yerde? Lan ya. Çok az kalmış. Dur. Şurada falan toplayabiliriz aslında. Bir buçuğa yakın bir alacağım da. Şöyle yapalım. Bir tane vur. Tamam. 1500'ü topladık. Yani çünkü çoğu boşa gidecekti. Şuradan duvarı bastım. Buraya da basmışız zaten. Güzel. Şimdi geldim iksir deposuna. Doldur dedim. Buradan da aldım. Tamamdır. Güzel. 23 milyon koruyucu var aslında da şimdi savaştayız yani. Gerek var mı? Hem burası da dolu. Aslında koruyucu evet en mantıklısı da. Kitap varsa basarım belki. Kitap var. Hmm. Olabilir. Bakayım bir dakika. Şimdi koruyucu 61, 65'te falan fulleniyordu değil mi?
Yani kraliçe daha mantıklı gibi ama yani fullemesi açısından. Olsun ya, koruyucuyu basacağım. Kitapla bitirdim. 62 yaptım. Güzel. Geriye kaldı. İksir kalsın, gerek yok. Güzel. Şuradan geri çağırma büyüsü. Bunu şey yaptım. 8 milyon altınım var. Hemen her şeyim nizami bir şekilde oldu düzen. Burada da sadece mayınlar kaldı. Hava bombalarını basıyorduk en son. Tamam. 10, 10, 10, 10. 10 bu da. 3'ten 9 kalmış. Bir 3'ü buraya. Bir 3 de buraya. 1 milyon daha lazım. 1 milyon. One. One. Şunu alacağım ya. Şuradan 2,5 aldım. 3 milyona da bir tane daha bastım. Şöyle şunu basalım. Güzel. Sadece o zaman güdümlü mayınlar kaldı galiba bu hesapta da. Evet. Sadece güdümlü mayınlar kaldı. Altını harcamayacağım. Biraz da yani 3 tane inşaatçım boşta. Güdümlü basarız. Büyük ihtimalle. Aynen. Ama onun haricinde iksirleri duvara yatırım yapacağız. Şu anda bir de bunları da basabiliyoruz. Bu belediye biraz 13 duvarı, 14 seviye olan. Bu 12 duvarı. Şu anda 12. seviye olan da 11 duvarı. Ben bu 11 duvarlarını 12 duvarlarına dönüştürüyorum artık. Ağırdan yavaştan. Gelmişken duvar yüzüklerini de harcayalım bence. En mantıklısı. Lan dur, öyle değil. Güzel. Şöyle iki tane daha basalım. İki tane daha basalım. Kaldı mı kalmış. Güzel. Yok, bitmiş tamamen. Olsun olsun, sorun yok. Bayağı duvar mı var da bastık. Birkaç kaç. Bakalım bir şöyle tasarım üzerine dedim. Hepsini kaldır diyorum. 197 tane 11 level duvar kalmış. Bunları 12'ye yükseltiriz. Sonra 13'e falan. Bakarız yani. Daha bunların aslında maxlanmasına çok var. Çünkü belediye binası 14 duvarı bile değil bunlar. Yani şu anda 11 duvarları var. 11 olacak. 11'ler 12 olacak. 12'ler 13, 13'ler 14, 14'ler 15. Yani çok zor. O yüzden zor yani biraz duvar basmak. Şu anda biz de aslında belediye falan basabiliriz de. Şimdi iksir desen hem buraya gidiyor hem koruyucuya gidiyor. Kara iksir desen şampiyon var, kral var, minyon prens var, kraliçe var. Altın da desen duvar falan var. Her türlü yani altın iksir, kara iksir üçü de bir yere gidebiliyor. O yüzden biz de dediğimiz için her şeyi maxlayacağız diye o zaman buradan devam edelim. Burada da bitti işimiz. Bakalım başka şurada var mı? Buradan da topladık bunları. Güzel. Güzel. Şöyle şuradan da taş maş toplayalım arada.
Evet. Güzel bir düzen. Ve öbür hesaba geçtim bir. Öbür hesaplarda savaş yok herhalde. Evet, yok. Burada da baskın madalyası falan taşa dönmüş. 5000'i tamamlamışız. Maalesef. Harcamayı unutmuşum ya. Olsun olsun. Hiç sorun değil. Şuradan da taş maş toplayalım. Yok, bu değil, şu. Şunu da aldım. Şunu da aldım. Güzel. Her şeyi aldık. Şurada bir tane daha kütük kalmış. Kullanılabilir. Havana bastım. Şurada bir tane daha ağaç kalmış. Şimdi buraya bakalım bir. Etkin olarak ayarla dedim. Şurada bir tane ağaç kalmış. Tamam. Havanlar 3'ünü basmışım. Bir tane kalmış. Onu da basarız ya. 200 bine yakın. Tamam, hallederiz. Ne kadar lazım? Tamam. Geldim. Bunu buradan da şöyle altın koparabiliriz bence. Güzel. 500 bin olmamış bu arada hala. Olsun. 500 bin oldu. Şey 5 milyon oldu. Tamam. 5 milyon oldu. Bitti. Öbür havanda bastım. Ve havanlar da fullendiğine göre burada iş bitti. Bu arada duvar olarak en cikis gözüken şu 11 ile 12. seviye duvarlarıdır. Yani öbürleri çok çirkin duruyor yani. 12-13 seviye duvarları çok kötü. O yüzden çok basasım gelmiyor. Elim gitmiyor da. Yani 14 duvarları gene iyi orası. 14 duvarları gene iyi de öbürleri çok da güzel değil yani. Açık açık söyleyeyim. Şimdi başka ne alabiliriz? 2,5. Bu arada mayın falan filan kalmış. Bir Tesla. Tesla ile inşaatçı kulübesi. Tamam. Bunlar kalmış. Bunları da sonra basarız artık. Evet. Bu kadar. Şuraya da baktık. Öbür hesaba da bakalım mı? Bu arada bundan dönüştürebiliyoruz da. Dönüştürdüm. Tamam. Şurada bir tane Tesla basarız herhalde. 8 milyon diyor inşaatçı kulübesi. Oo, 100 bine yakın gene lazım. Hemen geldim buraya. Şuraya bastım. Bir dokundum. Tamam, müthiş.
Güzel. 6.5'u tamamladım. Şuradan Tesla'yı bastım. Ve son olarak yani eski sisteme dönüyoruz. Etkin olarak ayarla. Yardımcıyı ata dedim. Ve hemen öbür hesaba geçelim artık. Bir tane inşaatçım boşta kalmıştı. Olsun, o kadar olur yani. Öbür hesapta da 2-3 hesap, 2-3 inşaatçı boşta aslında. Olsun. Çok boşa gitmemiş burada da. Baskın madalyaları. Gene ben bayağı harcıyordum da. Niye dolmuş anlamıyorum. Şöyle şunu aldım. Tamam. Şuradan ağaç maaç topladık. Okey. Şöyle geldim. Şuradan kışlaya basayım bir tane daha. Kaynak dönüştür dedim. Altına dönüştüreceğim. Güzel. Şuradan etkin olarak ayarla dedim. Ve neler varmış bakalım. Büyücü kulelerine basıyordum geçenlerde. Hava savunmaları 14 olarak maxlanmış hepsi aslında. Bomba kuleleri bitince tekrar basarım da. Yok yok. Şu anda 13 seviyeye çıkıyorlar. Belediye binası 13 bazında maxlanıyorlar. Büyücülerden devam o zaman. Bir tane daha basabilirim. Bence. Güzel güç iksiri de oldu. Müthiş. Müthiş. Şuradan da şunları topladım. Böyle hepsini yapmış olduk. Bakıyorum. Güzel. Yani sizlerle beraber hem klan savaş ligini yapmış olduk, hem böyle hesapları dolaşmış olduk. Hatta şey videosu da çekeceğim bir ara. Lig falan bitti Clash Royale'de. Oradan bir video çekeceğim. O da yakında gelir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.